Herkese iyi akşamlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün 9 Mayıs Pazar günü artık arkadaşlar. Cumartesi günden çıktık. Yani şu an biz yine Cuma günkü yapamadığımız analizin telafisini yapmaya çalışacağız. En son yaptığımız analiz Perşembe günüydü. Kısa vadeli analizlere devam ediyoruz. Burada da arkadaşlar şu açıklamaları yapmıştık Perşembe günü. Altın ons 1790'ı yırttı ve bundan sonra artık birazcık zor tutulur demiştik. Önün açık olduğunu bahsetmiştik. Kaldı ki bundan bir gün sonra bile arkadaşlar burada çok sert bir yükseliş meydana geldi. 1840 küsürlere kadar gitti ve sonrasında da bir yerde dengelenerek kapanışını yaptı. Ve özet kısmında şunları yazmıştık. Yine okuduktan sonra arkadaşlar Cuma günkü trend durumunu analiz edelim. Ons altında yükseliş trendi devam ediyor. Bu dün de bozulmadı. Ons altında 1790 kritik seviyemiz aşıldı ve bu nokta üzerinde kaldıkça yükseliş trendi devam eder demiştik. Ve ayrıca burasının da 1790-95'ler, hadi bilemediniz 1800 dolarlar üzerinde kalmamız bizim uzun vadede daha üst noktalara 1900, 2000 ve onun üzerindeki rakamlar için üzerinde kalmamız gereken bir noktaydı. Önünün açılması için bu 1790'ların kırılması gerektiğini belki 1790 kere söylemişler arkadaşlar. Bizim kanalımızı takip edenler bilir. Ve bu noktanın üzerine çıkıldıktan sonra arkadaşlar birazcık daha rahatlama görüyoruz. Bunun da fiyatlara yansıdığını çok hızlı bir şekilde gözlemledik. Ve burada destek dirençleri vermiştik. Sonrasında da gram altında da yükseliş trendi devam ediyor. 480 TL üzerinde kaldıkça bu yükseliş trendi devam eder diye sizlere söyledikten sonra da destek dirençleri de şu şekilde vermiştik. Direnç noktasına baktığımızda 484, 88, 90, 93 diye gidiyordu. Peki şimdi biz ons grafiğini açtığımızda gördüğünüz gibi iki gündür, son iki gündür yani Perşembe, Cuma günü çok sert hareketlerle beraber yukarı doğru gitti. 1844'ler 43'ler görüldü. Oradan bir miktar kar satışla beraber 1830'lar görülmüş durumda. Neden oradan bir kar satışı yedi dersiniz? Uzun vadede bir tane Fibo çekersek arkadaşlar, hatta daha hassas bir şekilde çekmeye çalışalım. Buradan dibe dibe çektikten sonra da bunu da bir arkadaşlar buradan sürükleyelim. Evet, tam noktasında sürüklemiş olduk ve dikkat edin arkadaşlar, buradaki Fibo seviyemiz 1800 1831. Tam o seviyenin arkadaşlar etrafında kapanış yapmaktayız. Yani bakın üzerine çıkmasına rağmen hemen altında bir kapanış yapmış. Yani bu kadar tesadüf mü? Yarım dolar altında bir kapanışla beraber altında kalmış. Tamam arkadaşlar, yani yukarı doğru patır kütür gidemeyiz. Yani böyle 1876'lar 1900'ler, 1850'ler bu gibi rakamlar acele etmemek gerekiyor. Yani yine de burada çok sert bir yükseliş geldi ama ilk gün yani burada yukarı doğru test ettik ama kapanışımız 1830'lar civarında olduğu için bu noktalarda şu an geçemediğimizi söyleyebiliriz. Yani 1830'ların üzerindeki rakamları şu an konuşmak için erken. Öncelikle biz bu yeniden pazartesi günü 1830'ların üzerine çıkmaya çalışacağız. Ondan sonra durumu incelemeye devam edeceğiz. Evet, şöyle alttan bir destek noktalarını birleştirdiğimizde şöyle bir formasyon çıkıyor karşımıza. Hatta şunu buraya uzatabilir miyiz diye baktığımda veya orada da bir paralel kanal oluşturmaya çalışalım. Burada da ufak bir trend mevcut. Bu trend de şu şekilde fena uyum sağladığı gibi gözüküyor. Yine bunun rengini de farklı yapalım. Şimdi burada hedefimizin aslında yine arkadaşlar bu trend içerisinde hareket etmeye devam edersek, siz de gözlemlemişsinizdir belki, ben bu grafiği oluşturduğumda 1, 2, 3, 4 şurada bir aşağı doğru hareket farklılaştı. Sonrasında tekrar bu kanalın içerisine şu şekilde girdik arkadaşlar ve bu kanalın da içerisinde düzeltmeler yapabiliriz. Düzeltmeler yaptıktan sonra da hedefimizin 1876'ya doğru gidebileceğinden bahsedebiliriz. Ayrıca burası da bizim şu sert düşüş hareketinden sonra 1900'lerden sonra 1812'lere gelip sonrasında da bir tepki yükselişi yapmıştık 1876'lara kadar. Oraya doğru arkadaşlar bizim hareketimiz gidebilir gözüküyor. Burada potansiyel var. Orta uzun vadede dediğimiz gibi burada yine Mayıs sonlarına doğru bu hareketin beklemesini, gelmesini bekleyebiliriz. Şu an için yönümüz yukarı, halen sıkıntı yok. Bu yani gelişmelere bağlı olarak tabii ki ani bir şekilde oraya da gidebiliriz. Yani çok büyük de fark yok. 1840'lardan 1878'lere 30-40 dolarlık bir fark kaldı. Ama yine de acele etmemek en doğrusu diyorum. Yani diyorum arkadaşlar sizlere. Hep söylediğim gibi temkinli hareket etmek gerekir. Ve size şunu da söyleyebilirim. 1810 dolar üzerinde kaldıkça biz bu yükseliş hareketine devam edeceğiz. 1811 diyelim isterseniz ona. 1824 üzerinde kaldıkça da bu hareket çok güçlü bir şekilde yoluna devam edecektir. Ve tekrardan 1844'leri test edecektir diye düşünüyorum. Yani 1824'lerin üzerinde kalmaya çalışacağız. Kalabilirsek pazartesi salı günden sonra da 1844'leri test edeceğiz diye ben düşünüyorum. Ancak 1844 1824'lerin altında bir kapanış olursa 1811'lere doğru hızlı bir gevşeme olabilir. Bunlar da gayet makul karşılarım. Çünkü çok sert yükseldik. Bunların düzeltmesi olacaktır. 5 saatlik grafiği de açtığımızda burada bir düzeltme hareketinin ufaktan başladığını gösteriyor bize. Yine burada takip edeceğimiz noktalar şöyle bir baktığımızda 5 saatlik bazda Yine şöyle Fibo'muzu da burada da çekelim. Benzer Fibo'lar olması gerekiyor diye tahmin ediyorum. Evet, 1815'ler, 1826'lar. Evet, bu noktada 1826'ların üzerinde kalmamız gerektiğini söyleyebiliriz. Burada bunun seviyenin üzerinde kaldıkça da yükseliş trendi devam eder. Bu seviyenin altına gelirsek de 1815'ler 1807'lere doğru bir hareket başlayabilir. İndikatörlere baktığımızda şu an için hareketin 5 saatlik bazda kar satışı olarak ben adlandırıyorum. Bunun şu an aşamada düşüş trendine dönüşmediğini söyleyebilirim. Peki ons tarafında açıklamamızı yaptık arkadaşlar. Şu şekilde de bunu değerlendirebiliriz ayrıca. Formasyonu şu şekilde baz alırsak şurası bir istisnai durum. Bu bazda dikkate alırsak arkadaşlar bunun da üzerine biz çıkarak şu hareketi yaptık. Tekrardan bir kar satışlarıyla beraber 1817-1820'lerin, yani bir önceki tepe noktası da 1815'lerden geçtiğine göre, yani şöyle bir hareketle düzeltmesini yapıp 1815'lere 17'lere sonrasında yoluna devam edip etmeyeceğini anlayacağız diye söyleyebiliriz. Bir de şunu açıklayabiliriz arkadaşlar. Bizim hatırlarsınız ikili dip formasyonu oluşmuştu. Sonrasında da yukarı doğru hareketimizin gelebileceğinden bahsetmiştik. Hatırlarsınız o zamanlar. Ve bu kanalda eğer şu noktadan kırıldıktan sonra orta uzun vadede bu yükseklik kadar yukarı doğru gidebileceğimizi kırılma noktasından sonra bahsetmiştik ve gördüğünüz gibi o noktaya erişmiş durumdayız. Tam kanal yüksekliği kadar, yani şundan bahsediyorum. Bilenler biliyordur, eğitimlerde de bunları anlattığımız şekilde şu formasyon yüksekliği kadar kırılma noktasından taşıdığımızda karşımıza çıkan seviye 1843'ler 44'ler ve o noktaya erişmiş durumdayız. Bunu da teknik analiz olarak gayet güzel bir şekilde gözlemledik ve şurada da alt desteği çizersek arkadaşlar bu destek üzerinde kaldıkça da orta uzun vadede hedefimizin bu kanal içerisinde hareket edebileceğimizi, bakın burada dikkat edin. Bu noktadan bir miktar geri çekilme olmasını anormal karşılamam. Bakın 1, 2, yani şuraya 2'yi saymazsak burası daha doğrusu 2, alt noktalarda 1, 2, 3 burası tekrardan alta 3 desteğini 1810'lar 15'ler civarında bir düzeltmeyle devam ettirip sonrasında yukarı doğru vurma ihtimalini sizlerle beraber inceleyeceğiz. Bu kanalın dışarısına çıkarsa o zaman bu noktada 1763'ler burada çok ciddi destek olacaktır. Ama şu an için yön yukarı diye konuşabiliriz. Peki bizim ons sinyal tablomuz vardı. Onu da gösterelim en son güncel durumu. 1774'ten yükseliş trendimiz başlamıştı. Bakın burada bir düzeltme yapmıştı. Biz demiştik ki 1774 üzerinde kaldıkça yükseliş trendimiz devam eder. Kapanışımız 1778'lerden olmuştu ve burada yukarı doğru düzeltmesini yapıp çekici koyarak yukarı doğru devam etmiştik. Ve burada da ufak bir düşüş trendi gelebilir diye konuşmuştuk. Düşüş trendinin derinleşmesi için 1755'lerin pardon 1760'ların altında bir kapanış gerekiyordu. Onun altına dikkat ederseniz de hiç kapanış yapmadık. En düşük 1768'lerde kaldık. Bu da bizim yukarı doğru trendimizi güçlendirdi. Yani aşağı doğru gitmeyeceğini anlayan yatırımcılar yukarı doğru vurdu diye konuşabiliriz. Tabii ki haberler oluştu. Bunlar ayrı konular ama burada çok sert bir şekilde yukarı doğru gittiğini gözlemleyebiliyoruz. Teknik açıdan bunu takip edenler vardır. Şimdi gram tarafına geçebiliriz. Gram analiz sayfamızı açtığımızda arkadaşlar şöyle bir grafik olduğunu ben biraz önce oluşturdum. 1-2 dakika bakma fırsatım oldu. Hafta sonu olunca birazcık daha rahat inceleyebiliyoruz. Yoksa zaman kısıtlığından dolayı akşam eve geldiğimde çok fazla detaylı bakamıyoruz. Şimdi burada da bizim birazcık eskiye gidersek şöyle bir formasyonumuz vardı. Bu formasyon içerisinden çıkmadıkça hep diyorduk arkadaşlar, sizlere hatırlarsanız 450-500 TL'lerden bahsetmemiz mümkün değil demiştik. Bakın 408-410 TL'lere, 411 TL'lere arkadaşlar çok iyi hatırlarlar bizim kanalımızı takip edenler. Ve o noktadan sonra arkadaşlar burada düzeltmelerle beraber yukarı doğru kanalı kırdık ve burada çok sert bir yükseliş meydana geldi. Tabi dolarla ilgiliydi. Sonrasında hareket artık şu yatay içerisinde yoluna devam ediyor. Ve bu pembe bir çizgimiz var. Bu pembe çizgide arkadaşlar bizlere destek oluyor. Bu noktada 475'lerin artık çok önemli destek olduğunu gösteriyor. Kısa vadede 475'lerin altına gelmesi şu aşamada çok mümkün gözükmüyor ve bu noktada da tepe noktaları takip edersek bizim hedefimizin 495-500 TL'lere doğru yakın vadede gidebileceğimizi gösteriyor. Ve burada da Fibo'larla desteklersek arkadaşlar şöyle bir baktığımızda karşımıza çıkan seviyede 498'ler olarak karşımıza çıkıyor. Tabii ki bunlar ne zaman olabilir diye baktığımızda da yine 17 Mayıs 18 Mayıs tarihlerinde karşımıza çıkacak seviyeler olarak karşımıza çıkabilir diye düşünüyorum ben. Değerlendirme yaptığımızda evet bu paralel kanal içerisinde hareket ediyoruz. Sadece şöyle bir can sıkan bir durum var arkadaşlar. Bizim Cuma günü kapanış 485'lerin altında oldu arkadaşlar. Ve buradaki mum türü de benim çok hoşuma gitmedi. Bu mum türünü eğitim alan arkadaşlar bilir ki bu tepeden dönüş sinyallerinden bir tanesi olabilir. O yüzden kar satışları gelebilir en azından. O yüzden biz 481, 81, 83'lere doğru bir kar satışı bekleyebiliriz. 5 saatlik grafiğe de baktığımızda evet burada da bir kar satışı olabileceğini gösteriyor. Burada da yine Fibo seviyelerine bakarsak karşımıza çıkan nokta Evet, 483 seviyesi, onun altında da 481'ler. Yani biz kısa vadede arkadaşlar pazartesi salı günü 483-81 seviyesinin olduğu bir bölgeye doğru bir gevşeme sonrasında da yolumuza devam edip etmeyeceğimizi anlayacağız arkadaşlar. Ondan sonra duruma bakacağız. Ancak biz şu anki duruma baktığımızda 481 TL üzerinde kaldığımız sürece yükseliş trendinin devam edeceğini sizlere aktarabiliriz ve en sonda altın gram sinyal tablomuza baktığımızda 471'den bir yükseliş trendimiz başlamıştı. Hatırlarsanız 484'ten başlayan 476,5'tan bir düşüş sinyalimiz vardı analiz sistemimizde, yatırım tavsiyesi olmadan tabii ki. Ve burada da 471'den tekrardan yukarı doğru bir trend oluştuğunu analiz sistemimiz uyarı verdi ve burada da başarılı bir şekilde sinyalimiz devam ediyor. 471'den 490'lara yaklaşık 18-20 TL'lik bir kar trendini yakalamış durumdayız. Peki tekrardan analiz sayfamıza geldik. Burada da özetimizi artık yapabiliriz. Ons altında yükseliş trendi 1811 üzerinde kaldıkça devam eder. 1826 üzerinde kaldıkça sert yükseliş devam eder. Burada destek dirençleri yazmamız gerekiyor. Destek 1826, 1815, 1811, 1815 bir ara bir destek arkadaşlar. Aslında 1811 daha önemli bir destek. Onun altındaki 1802 yazabiliriz. Sonrasında direnç noktasında 1835, 1844 ve daha üstünde de 1850'ler var arkadaşlar. O noktaları yine pazartesi konuşmaya devam edeceğiz. Gram altında yükseliş trendi devam ediyor. Kısa vadede 483-481 aralığına kar satışı olabilir. Ancak 481 üzerinde kaldıkça yükseliş trendi devam eder. Destek tabii ki 483, 481, 478 ve 475. 475'in de sağlam destek olduğunu yıldızla belirtelim. Direnç noktasında 485, 490, 493 ve 498 seviyelerini yazabiliriz diye düşünüyorum ben. Peki arkadaşlar, özetimizi de yaptık. Kaydediyoruz ve son olarak yine teknik analiz eğitimimiz konusunda bilgi verelim ve videomuzu da burada tamamlayalım.
Teknik analiz öğrenmek isteyen arkadaşlar bizim oluşturduğumuz video eğitim seti var. Google Drive üzerinden istediğiniz zaman ömür boyu erişebileceğiniz bir teknik analiz seti oluşturduk. Bu kursa katılmak isteyen arkadaşlar, koşulları öğrenmek isteyen arkadaşlar bu mail adresine bir mail atarlarsa onlara arkadaşlar bilgilendirme maili açıklamalar gelecektir. Gelmezse tekrar atın ve burada da bir tanıtım videosu var. Teknik analizin içeriği konusunda. Hoşça kalın, iyi akşamlar.